Hiç düşündün mü? Bazı anlar neden içini sebepsiz bir huzursuzlukla doldurur? Neden bazı günler ne yaparsan yap içine sinmeyen bir eksiklik peşini bırakmaz? İşte tam da o anlarda farkında olmadan kaderinin en kritik dönemeçlerinden birine yaklaşmış olabilirsin. Hayat dediğin sana sunduğu işaretleri sessizce gösterir. Bazen bir sözle, bazen bir kayıpla, bazen de hiç beklemediğin bir çöküşle. Bil ki Rabbin kullarını bazen en büyük imtihanlarla yüceltir. Çünkü altın ateşte saflaşır, insan ise sıkıntılarla olgunlaşır. Unutma, her sabah açtığın gözlerin bir gün kapanacak. O gün gelmeden sana verilen uyarıları duyman, kalbinin gerçek sesini işitmen gerek. Eğer şimdi bu sözler kulağına kadar ulaştıysa, bu bir tesadüf değil, sana özel bir çağrıdır. Çünkü bilmediğin bir şey var. Ölümün sen daha ne olduğunu anlamadan sana adım adım yaklaşıyor. Ve bu yaklaşımı hızlandıran 5 büyük olay kaderini sessizce değiştiriyor. Bunları bilmeden yaşarsan geriye dönüşü olmayan bir yola girmiş olabilirsin. Şimdi sana bir soru soracağım ve cevabını derinlerde aramanı isteyeceğim. Gerçekten yaşıyor musun? Yoksa sadece ömür tüketip gün mü dolduruyorsun? Eğer bu sorunun cevabından bile kaçıyorsan en büyük gafletin tam ortasındasın demektir. Şimdi sıkıca tutun. Çünkü öğreneceğin her şey hayatını sonsuza dek değiştirebilir. Birinci, gaflete düşmek ve ilahi uyarıları umursamamak. İnsanın kalbini en hızlı çürüten ve ölümünü fark etmeden ona yaklaştıran ilk büyük tehlike gaflettir. Gaflet sadece unutmak değil, hatırlamaktan bile kaçmaktır. Hayatın hakikatini bile bile onu yok sayarak yaşamaktır. İnsan bir gün toprağın altına gireceğini bilir ama sanki hiç ölmeyecekmiş gibi davranır. İşte bu, insanın kendine yaptığı en büyük haksızlıktır. Çünkü gaflet sadece bir anlık dalgınlık değil, ruhu saran kalın bir perde gibidir. O perde kalkmadıkça insan ne doğruyu tam görür ne de hayatının hızla sona yaklaştığını fark eder. Kur'an'da onların kalpleri vardır ama onunla anlamazlar, gözleri vardır ama onunla görmezler, kulakları vardır ama onunla işitmezler denildiğinde işte bu gaflet halinden bahsedilir. Kalbin duymaz, gözün görmez, kulağın işitmez hale gelirse, hakikat sana defalarca gösterilse bile bir adım atmazsın. İlahi uyarılar bazen bir musibetle, bazen ansızın kaybettiğin bir sevdikle, bazen de içini kavuran bir huzursuzlukla gelir. Ama gaflet öyle bir perdedir ki bu işaretleri bile sıradan birer tesadüf gibi görürsün. Ve bil ki gafletle geçen her gün ölümünü hızlandıran bir adım daha demektir. Çünkü gaflet tövbeyi erteler, kalbi katılaştırır, ibadeti terk ettirir. İnsan bu haldeyken günahlar artar, ruh karanlığa gömülür ve bir bakarsın Hayatın sonuna gelmişsin ama hiç hazırlık yapmamışsın. Oysa her sabah açtığın gözlerin sana verilen bir fırsattı. Her aldığın nefes yapman gerekenleri hatırlaman için bir mühlet. Şimdi kendine dürüstçe sor. Kalbin hala hissediyor mu? Son zamanlarda vicdanın seni ne kadar uyardı ve sen bu uyarıları ne kadar ciddiye aldın? Eğer bu sorular seni rahatsız ediyorsa bil ki hala bir umut var. Ama unutma, her erteleme ölümünü bir adım daha yakına çeker. Ve ölüm hiç beklemediğin bir anda, işte tam o gaflet anında gelir. İkinci, günahı küçümsemek ve sürekli ertelemek. İnsanı ölüme hızla yaklaştıran ve ruhunu ağır bir yük altında bırakan ikinci büyük tehlike, işlediği günahları hafife alması ve tövbeyi sürekli ertelemesidir. Çünkü şeytanın en sinsi tuzaklarından biri, insana işlediği hatayı önemsizmiş gibi göstermesidir. Dilinden istemsizce çıkan bir yalan, kalpte filizlenen bir kibir, gözden kaçırılan bir haram. Ne olacak canım? Bundan bir şey çıkmaz. Dediğin her günah kalbinde bir siyah leke olarak birikir. Unutma, bir ateş bile küçücük bir kıvılcımla başlar ama sonunda ormanları yakar. Günah da böyledir. Küçük diye hafife alınır, önemsenmez ama zamanla kalbi karartır, ruhu taşlaştırır. İnsan öyle bir hale gelir ki artık işlediği haramın farkına bile varmaz. İşte bu en tehlikeli noktadır. Çünkü farkında olmadığın günah, tövbesi edilmeyen bir yük gibi seni sürekli aşağı çeker. Kur'an'da insanın bu hali, onlar günahlarını önemsiz zannettiler, oysa Allah katında o büyük bir vebaldir buyruğuyla açıkça bildirilir. Her küçümsenen günah, kul ile Rabbi arasına çekilen görünmez bir duvar gibidir. O duvar kalınlaştıkça kalbin huzur bulmaz, duaların kabul kapısına ulaşmaz. Ve en önemlisi, bu gafletle dolu günler insanı hiç fark etmeden ölüme daha da yaklaştırır. İnsan neden tövbeyi erteler? Çünkü kendine zaman tanıdığını zanneder. Daha yaşım genç, ileride bir gün tövbe ederim der. Ama bil ki yarına uyanacağının hiçbir garantisi yok. Ölüm sana bir adım mesafede beklerken nasıl olur da dönüşü olmayan bir yolda yürümeye devam edersin? Her ertelediğin tövbe şeytanın hanene attığı bir zincirdir. Zincirler çoğaldıkça kurtuluş zorlaşır, nefes almak bile ağır gelir. Bak etrafına, nice insanlar vardı. Gençti, sağlıklıydı, planları vardı. Ama bir sabah bir daha uyanamadılar. O erteledikleri tövbelerle, yapmayı düşündükleri iyiliklerle göçüp gittiler. Kabirlerinde şimdi ne bir nefes alma imkanları var ne de bir pişmanlığı telafi etme fırsatları. Şimdi kendine bir kez daha sor, eğer bu son günün olsaydı, gerçekten hazır mısın?
Hangi günahını hafife aldın? Hangi pişmanlığı yarına bıraktın? Unutma, günahı küçük görmek onu büyütür. Ertelediğin her tövbe belki de bir daha hiç gelmeyecek bir fırsatı geri çevirmektir. Ölüm bir adım uzaktayken bu adımı hızlandıran sen olma. Çünkü hesap günü yaklaştıkça telafi etmenin imkanı da o hızla tükenir. Üçüncü, dünyaya aşırı bağlanmak ve ahireti unutmak. İnsanı ölüme hızla yaklaştıran üçüncü büyük tehlike, dünya sevgisinin kalbi tamamen esir alması ve ahiretin unutulmasıdır. Çünkü kalp ya dünya için çarpar ya da ebedi yurdun hazırlığı için. İkisini birden layıkıyla taşıyamaz. Dünya malı, makamı, şöhreti ve nefsin hoşuna giden zevkleri. İşte bunlar insanı yavaş yavaş hakikatten uzaklaştırır. Kalbi dünya ile dolan bir insan ahireti düşünemez hale gelir. Çünkü bir kalpte iki büyük sevda barınmaz. Kur'an'da bu hakikat apaçık bildirilir. Dünya hayatı sizi aldatmasın. Çünkü dünya insana süslü gösterilir. Mal biriktirmekle, daha fazlasını istemekle insan bir ömür tüketir. Fakat şu gerçeği çoğu zaman unutursun. Ne biriktirdiğin mallar, ne kazandığın makamlar, ne de peşinden koştuğun arzular. Hiçbirisi kabre girdiğinde seninle gelmeyecek. Gerçekten düşündün mü? O çok değer verdiğin evin, arabaların, bankadaki paraların, toprağın altına girdiğinde sana ne faydası olacak? İşte dünya sevgisi budur. İnsanı fark ettirmeden meşgul eder, gözünü hakikatten perdeler ve kalbine ağır bir gaflet yükü bindirir. İbadet etmeye vakit bulamazsın çünkü meşgulsündür. Sadaka vermeye elin varmaz çünkü daha fazlasını biriktirmek istersin. Bir yetimin başını okşayacak zamanın kalmaz çünkü işlerin hiç bitmez. Ve bu böyle sürer gider ta ki ecel ansızın gelene kadar. Oysa hakiki mümin bilir ki dünya bir han misafirhanesidir. Burada kalıcı değiliz, sadece yolcuyuz. Ama ne gariptir ki yolcu olduğunu unutanlar burayı ebedi yurt sanarak ömürlerini tüketir. Kazandıklarıyla övünürler, biriktirdikleriyle böbürlenirler ama kalpleri bir türlü huzur bulmaz. Çünkü nefsin isteklerinin sonu yoktur. Bugün bir şeye sahip olursun, yarın daha fazlasını ister. Bu istekler bitip tükenmez ve insanı ölüme hazırlıksız yakalatır. Şimdi sana bir soru daha. Eğer bu gece son gecen olsaydı, dünya için bunca koşturmanın sana ne faydası olurdu? Kabir kapısına dayandığında o biriktirdiğin mallarla mı yoksa yaptığın hayırlı amellerle mi huzur bulacaktın? Öyleyse henüz vakit varken kalbini tart. Sevginin terazisinde dünya ağır basıyorsa bil ki ölüm sana beklediğinden çok daha yakın. Kalbini dünya ile doldurursan ahirette elin boş kalır. Çünkü insan kalbini neyle doldurursa ölüm anında da onunla yüzleşir. Ve o an geldiğinde geriye dönüp düzeltme fırsatı artık sonsuza dek kapanır. Dördüncü, İyiliği ertelemek ve salih amelleri küçümsemek. İnsanı ölüme hızla yaklaştıran bir diğer büyük tehlike, iyilik yapmayı sürekli ertelemek ve küçük gördüğü salih amelleri önemsememektir. Oysa insanın huzur bulacağı ve ebedi kurtuluşa ereceği tek azık, bu dünyadan götürebildiği hayırlı amellerdir. Fakat ne gariptir ki, çoğu insan iyiliği de tıpkı tövbe gibi yarına bırakır. İnşallah bir gün başlarım, ileride daha iyisini yaparım der ve o gün bir türlü gelmez. İşte bu, insanın kendi elleriyle ahiretini zayıflatmasıdır. Unutma ki bir damla su bile sabırla bir taşı delmeyi başarır. Küçük bir iyilik de Allah katında ummadığın kadar büyük bir karşılık bulabilir. Kimi zaman bir tebessüm sadaka olur, kimi zaman susuz kalmış bir canlıya verilen bir yudum su insanı cennet kapılarına götürür. Ancak şeytan insana, bu yaptığın ne ki, bununla mı cenneti kazanacaksın diyerek iyilikleri küçümsedir. İnsan da fark etmeden kalbinde bu vesveseye yer açar ve hayırlı işleri sürekli erteler. Oysa Kur'an, iyilikte yarışın buyruğuyla insanı hayırda acele etmeye teşvik eder. Çünkü fırsatlar bir daha ele geçmeyebilir. Hayat dediğin, sabah başlayan ve akşama nasıl geçtiğini bile anlayamadığın bir gün gibi hızla akıp gider. Bugün elinde olan bir iyilik fırsatı, yarın elinden kayıp gidebilir. Bir yetimin başını okşayacak bir el, bir garibin sofrasına bırakılacak bir lokma, bir kalbi ferahlatacak bir güzel söz. Belki de bunların her biri seni ölüm anında kurtaracak olan vesilelerdendir. Ama insan daha vakit var der ve hiç gelmeyecek bir yarına umut bağlar. Bil ki asıl aldanış budur. Çünkü her geçen gün ömründen bir yaprağın daha kopması demektir. Her eksilen gün seni son nefese biraz daha yaklaştırır. Ve o an geldiğinde bir vakit namazı kazaya bırakmanın, bir hayrı yapmamış olmanın, bir gönlü almayı ertelemenin ne büyük bir pişmanlık getirdiğini iliklerine kadar hissedeceksin. Eğer bu dünyadan bir eser bırakmadan, ardında bir hayır izi olmadan göçüp gidersen, ölüm seni en savunmasız halinle yakalayacak demektir. Şimdi kendine bir kez daha sor. Bugün hangi iyiliği yapmadın, hangi hayrı sonra yaparım diyerek erteledin? Unutma, ölüm yarına kadar bile beklemeyebilir. Yapılacak hayır, ertelenmemesi gereken bir borç gibidir. Çünkü ölümle karşılaştığında yapamadığın her iyilik omuzlarında ağır bir yük olacak. Ve o zaman geri dönmek için yalvarsan da sana bir anlık fırsat dahi verilmeyecek.
5. Ölümü unutmak ve hesap gününe hazırlıksız yakalanmak. İnsanı ölümüne en hızlı yaklaştıran ve en tehlikeli hale sokan 5. büyük sebep ölümü düşünmemek ve hesap gününe hazırlıksız yakalanmaktır. Çünkü insan neyi unutursa ona karşı gaflet içinde yaşar. Ölümü unutan bir kalp dünya için yaşar, nefsinin arzularına boyun eğer ve hayatın geçici lezzetlerini ebedi sanır. Oysa ölüm her an kulağına sessizce yaklaştığına dair fısıltılar bırakır. Her mezarlık geçişinde, her duyduğun selada, bir yakınını toprağa verdiğinde aslında sana bir uyarı yapılır. Ama sen sanki bu haberler hiç sana gelmeyecekmiş gibi yaşamaya devam edersin. Kur'an defalarca insanı ölüm gerçeğiyle yüzleştirir. Her nefis ölümü tadacaktır denilerek bu kaçınılmaz son açıkça bildirilir. Ancak insan ölümü uzak bir ihtimal gibi düşünür. Sanki o gün yıllar sonrasına ertelenmiş, zamana yayılmış bir hakikatmiş gibi davranır. Oysa ölüm en yakınımızda duran ve en kesin geleceğimizdir. Bu gerçeği unutan bir insan nefsini hesaba çekmez. Bir gün elbet hesap veririm der ama o günü hiç bugünün bir parçası gibi düşünmez. Halbuki en zor an, ölüm geldiği anda yapılmamış amellerin, edilmemiş tövbelerin, verilmemiş hakların insanın boynuna bir vebal gibi asıldığı o andır. O vakit insan ne bir nefes alabilir ne de dünyaya geri dönme imkanı bulabilir. Ölümü unutan insan hayatını sanki hiç bitmeyecekmiş gibi planlar. Oysa mezarlıklar yarım kalmış planlarla doludur. Kimi bir işi tamamlayamadan, kimi bir hayali gerçekleştiremeden, kimi de bir gün yaparım dediği ibadetleri yapamadan göçüp gitmiştir. Şimdi düşün, eğer şu an kalbin duracak olsa, Rabbine hangi yüzle varacaksın? Hangi hazırlığın var, hangi amelin seni kurtaracak? Kabir azabından emin olabileceğin bir sığınağın, Sırat köprüsünü güvenle geçirecek bir azığın var mı? İşte bu yüzden ölümü unutmamak bir müminin en büyük şuurudur. Çünkü ancak ölümü sıkça hatırlayan hayatını ona göre düzene sokar. Bu dünyada ne kadar yaşarsan yaşa, son durak bellidir ve o durak için hazırlığın yoksa bu hayatın sana ne kazandırmış olabilir ki? Ölüm kapıya dayanmadan, son nefes boğazına düğümlenmeden, keşke demeden önce hemen şimdi kendine dön. Çünkü ölüm bir gün değil, belki bu an bile seni bulabilir ve o an geldiğinde geriye dönüş yoktur. Şimdi dostum, bu anlattıklarımızda kendinizden bir parça buldunuz mu? Belki bir zamanlar ertelediğiniz bir tövbeyi, küçük görüp yapmadığınız bir iyiliği ya da kalbinizi dünyaya ne kadar bağladığınızı fark ettiniz. Eğer içinizde bir şeyler kıpırdadıysa, bilin ki bu bir uyarıdır, bir hatırlatmadır.
Bu fark edişi sakın boş geçirmeyin. Siz de bu yaşadığınız hisleri, hayatınızda karşılaştığınız ibretlik olayları veya fark ettiğiniz eksiklikleri yorumlarda paylaşın ki başka kardeşlerimize de bir vesile olsun. Unutmayın, bazen bir insanın yazdığı bir cümle, bir başkasının hayata dönüş sebebi olabilir. Bu tür içeriklerin devamı için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Birlikte daha çok hakikate ulaşalım, daha çok insanın kalbine dokunalım. Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerinize olsun.